Merhaba arkadaşlar. Bugün size kız kuşu nasıl selam verdiğimi öğreteceğim. İlk başta şurasına dokundum arkadaşlar. Böyle yaptım. Sonra hızlıca yem verdim. Tekrar yaptım. Bakın arkadaşlar, şimdi veriyor. Yine vermelisiniz. Eğitimi unutabilir. Arkadaşlar, sakin olduğu zamanlar ayarladım. Öğlenleri falan çok hareketli olduğu için selam veriyor ama akşamları selam vermiyor. Arkadaşlar bak, selam vermeye başladı, görüyor musunuz? Bunları yaptırdıkça erkek de sinirleniyor ona vermiyorum diye. Ama oğlum, eğitimdeyiz şu an. Böyle yapılıyor arkadaşlar. Kız kuşu işte böyle eğitim. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.